Devamını çektim demiştim size. Şimdi videonun devamını çekeceğim.
Merhabalar.
Tamam mı size? Hızlı sallama dur oğlum. Ben düşerim. Neyse videonun devamını çekiyorum. Tek burası kaldı. Tabii ki de gördüğünüz gibi diğer video çekmiştim. Ama tabii ki de siz onu izlemeyeceksiniz.
Önceki videoyu izlemeyi unutmayın.
Onu bilmiyorsunuz. Çünkü bunu onun arkasından çekiyorum. Yani bir günde iki tane video çektim şu an.
Allah ben bir günde bir tane video çekiyorum. Çünkü arkadaşlarım benim kanalımda abone olun. Kanalımın adı Beşiktaş'ı.
Aa, dur biraz. Dur biraz. Çok hızlı sallıyorsun.
Çok güzel.
Bu hızlı mıydı?
Böyle sallamak istemiyorsun.
Görmüş olduğunuz gibi bunlar parasız. Göreceksiniz. Ay bundan almışım. Göreceksiniz siz. Böyle koyacağım. Tabii ki de. Bu paralı mıydı, parasız mıydı bu?
Hangisi?
Bu.
Ne? Paralı.
Ha doğru. <laughs> Bizim nasıl bir... Şu bakın. Şu olmasa şunların hepsi parasız. Göreceksiniz.
Nurhan bana bak bir.
<laughs> Neyse.
Ne?
Parasız ev.
Ne dedi o?
Parasız ev.
Tüm mahalle sakinleri davetlidir mi dedi? Yani davetlisiniz. Biz de davetliyiz. Çünkü mahalledeyiz.
Neyse devam edelim biz. Raf, ay bu paralı. Benim aklım gitti.
Ne para?
Paralı zannettim ben, paralı mı?
Parasız Samet.
Paralı ev yapma videosuna dönecekti az kalsın. Değil mi? Dur kız, düşüyordum. Heh.
Nurhan uçuyorum.
Bu parasız ev yapma videosuydu.
Nurhan iyi videolar.
Yarın da bununla ilgili şeyler gelecek. İşte anladınız siz işte. Anladınız. Bu olmadı. Anladınız siz benim ne dediğimi, değil mi? Kız delirme dur bir.
Söyledim. Hani ben seslendirecektim.
Parasız ev şimdilik. Hay karakterleri.
Ya yine mi kart ya? Aa! Kartlar kaç lira?
50 kuruş indim. 50 kuruş düşmüş. Bizim orada 1 TL.
Tamam, ben bunlardan alıyorum tek. Görmüş olduğunuz gibi şunlar karşılayacak size.
O yüzden aldım unicorn.
Şu yok tabii ki de.
Oturabilir miyim?
Hayır.
Sallama ama.
Hayır abi.
Bak götüm giderse vallahi. Heh. Böyle rahatsız. İkimizin de götü gidecek ha.
Abi ya.
Tamam. Oğlum bu videoda ya ama.
Biliyorum.
Oha.
Bu arada arkadaşlarım yani
Tamam. Bugünlük bu
Vay
arkadaşımın
kadardı. Bye bye.
arkadaşlar.
arkadaşlar arkadaşlar
40 dakika olmuş. Bye bye. Ay, bir şey söyle. Hadi söyleyeceksen.
arkadaşlar şu anda bu arada biz parktayız.
Evet.
Şu anda sikişiyoruz. Şaka mal ya.
Ya abi.
O.
Sensin o. Neyse size demedik.
Çanta. Çanta.